Aa Defnoş. Ver buna bu. Bak bu çakmak bu cız cız. Cız bu cız. Kaka kaka bu. A, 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 bu a, a. Bak. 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 Oo cız cız. Cız cız. Pis bu kaka bu. Puh. Allah cezası. Puh. Kaka bu kaka. Tamam. Bak. Gördün mü nasıl cız bu? <laughs> Bak. Oo. Au. Cız cız. Puh. Gördün mü? Cız bu. Bunu atacağım bunu. At bunu. Dokunma buna, tamam mı? Hayır bu cız cız. Cız bu cız. Ne ne ne? Cız bu cız bak. Oo! Cız. Cız bu. Kaka bu kaka. Pis bu pis. Anladı herhalde. <laughs> Buna bir daha dokunmaz kesinlikle.
Yeter anladık dedi.
Anladın mı? Anlamamış.
Ne?
Bak. Au! Cız cız.
Cıs de anneciğim. Cıs.
Kaka kaka. <laughs>
Cıs cıs.
Puh bu. Allah. Puh. Puh.
Evet evet öyle.
Bakalım alacak mı şimdi? Cız bu cız. Cız bu cız. Puh. Bak. Oo! Şimdi bakalım alacak. <laughs> Tamam tamam. Defne'ye bunun cız olduğunu öğretemedik ama öğreteceğiz herhalde.
İleride öğrenir. <laughs>
İleride öğrenir. Bunu o yüzden bu tür çakmakları şeyleri falan bebeklerden uzak tutalım. Ulaşamayacağı yerlere koyalım. Herkese iyi günler.